Merhaba OranAnalizTV ailesi, yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar son iki günde gördüğünüz gibi başarı asla tesadüf değilmiş. Excel'in yaptığı şeyler ortada. Şu son gördüğünüz iki videoları, şu gösterdiğim iki videoyu mutlaka incelemenizi isteriz. Aynı zamanda hazır olan kuponlarımızı da katıldan üye olarak ya da Android uygulamamızı indirerek ulaşabilirsiniz. Excel grubu için ise artık her şeyi öğrendiniz zaten. Excel grubu da Telegram ya da Instagram'dan benimle iletişim kurabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada şu son iki videoda oranlar, verilen oranlar, sadece maçları paylaşmıyorum. Verilen oranlar da hala geçerli bu arada. Oradan da bu oranları inceleyebilirsiniz mutlaka. Şimdi bugün akşam maçlarından yine 5 tane oran hazırladık. Sadece maçları değil, oranları da mutlaka defterinize not alın. Bizi desteklemek adına abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdi geçelim bakalım ne oranlar hazırlamışız sizler için. Hepinize bol şans öncelikle. Evet arkadaşlar, bugünkü ilk oranımız 3.5 üstünde 2.27, ilk yarı 1.5 üstünde ise 2.19. Burada bugün de Tottenham'ın maçı var arkadaşlar. Tottenham Norwich City'nin maçı var. Ev sahibinin oranı düşük olmasına rağmen ev sahibinin 1.5 altını, yani Tottenham'ın 1.5 alt olabileceğini düşünüyoruz. Gördüğünüz gibi zaten son oynanan 10 karşılaşmada ev sahibi 1.5 alt bitmiş. Evin oranı ne kadar düşük olursa olsun her zaman 1.5 alt bitmiş. 1-0 gibi bir skorda düşünebilirsiniz. Bu oranı da yazın. Genelde 3.5 alt ve karşılıklı gol yok olarak bitiyor arkadaşlar. Oranımız, tekrar söylüyorum, 3.5 altında 2.27, ilk yarı 1.5 üstünde de 2.19. Şimdi bir diğer oranımıza geçelim. İkinci oranımızda arkadaşlar 3.5 üstünde 2.70, ilk yarı 1.5 üstünde 2.46. Bugünün maçlarından Stuttgart Hertha Berlin maçı var. Bundesliga'da ilk yarı 0.5 gol üstü. Bu oranı da kaydedin arkadaşlar. Defterlerinize, kitaplarınıza, nereye kaydediyorsanız kaydedin. Son iki videoda neredeyse 10-15 maçın tamamının geldiği şekilde yolumuza devam ediyoruz. Oranımızı tekrar hatırlatıyorum. 3.5 üstünde 2.70, ilk yarı 1.5 üstünde de 2.46 olacak. Ayrıyeten arkadaşlar özel istekleriniz varsa mutlaka yorum kısmına, kanalımızın bu şekilde videolar gelmesini istiyorsanız abone olup desteklemeye, videoları beğenmeyi unutmayın. Bizim kendi hazırladığımız hazır kuponları istiyorsanız buradan katıla üye olabilirsiniz. Android uygulamamızı Play Store'dan indirebilirsiniz. Ayrıyeten arkadaşlar ben bu Excel'leri kullanmak istiyorum, nasıl yardımcı olursunuz diyorsanız Instagram ya da Telegram'dan benimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi bir sonraki oranımıza geçelim.
Diğer bir oranımız arkadaşlar yine 3.5 üstünde 2.26, ilk yarı 1.5 üstünde 2.20. Bugün de iki tane karşılaşma var. Biri saat 5'te Montpellier maçı, diğeri de saatine tam bakmadım ama Lazio maçı akşamdır büyük ihtimalle, Sampdoria maçı. Lazio maçının bitişine göre, yani siz videolarda şu anda yarım saat var. Büyük ihtimalle ben yarım saat içinde bu videoyu anca yüklerim. Sizler de videonun durumuna göre maçın Montpellier'ın KG var olup olmadığına bakarak Sampdoria maçını bu oranları kaydederek KG var ya da ilk yarı 0.5 gol üstü olarak değerlendirebilirsiniz. Bence bu maçta Lazio maçında KG var gibi duruyor. Sizler de bu şekilde bu maçı değerlendirebilirsiniz. Şimdi kalan diğer oranlarımıza geçelim. Aslında videoları çok uzatmak istemiyorum ama lütfen destek için yorumlarınızı ve videoya bir beğeni bekliyorum. Başarılarımız bu şekilde devam etsin. Şimdi diğer dördüncü oranımıza bir geçelim. Evet arkadaşlar, yeni bir oranımız 3.5 üstünde 2.14, ilk yarı 1.5 üstünde de 2.11, 2-3 gol olarak değerlendirebiliriz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. Eğer ki burada gördüğümüz <clears throat> şeyi eğer Excel'in bu konuda yanılmayacağını düşünürsek maçı da Rize'nin kazanacağını, Fenerbahçe Rize maçında Rize'nin kazanacağını görüyoruz sanki ekranda. Ama tabii biz oranı yükseltmeyelim. Eğer sürpriz kuponlarda denemek isteyen varsa Rize'nin maçı kazanacağına dair oynayabilir. 2-1, 2-0 tarzında bir skorla deneyebilir. Ama maçın bize göre bankosu 2-3 gol olacaktır. Arkadaşlar videoları dediğim gibi çok uzatmak istemiyorum. Kanalımızda hemen katıla üye olup buradan şurada katıl butonu var. Katıla üye olup normal günlük kuponlarımızı görebilirsiniz. Ayrıca bu iki videoyu ve oranları mutlaka not alın, izleyip not alın arkadaşlar. Android uygulamamızı zaten biliyorsunuz. OranAnalizTV yazdığınızda Play Store'a çıkar. Excel grubu için ise Instagram ve Telegram'dan bizimle iletişim kurabilirsiniz. Özellikle Instagram hesabında takip edin. Tüm detaylı bilgileri aslında oradan sizinle paylaşıyorum. Ve dün gerçekten çok teşekkür ederiz. Bizlere verdiğiniz değeri gördük. Herkes kazanmış. Son iki videoda boşumuz yok arkadaşlar. Bu şekilde devam etmemizi istiyorsanız yorumlar, beğeni, abonelik hepsini yapın. Hepinize bol şans. Bir sonraki videomuzda yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.